Bu çölyak hastaları için hatırlıyorsan glütensiz ekmek yapmıştık.
Evet, glutensiz yaptık.
Bu glütensiz ekmeği artık geliştirdik ve patentini de içeri verdim. Patenti gelecek glütensiz ekmeğin. Şu an araştırmalar içerisinde ilk ve tek benim yani patentli ürün olacak bu.
Şu an poğaçasını mı yaptırdın?
Şimdi bu poğaçası, artık ekmeği geliştirmemiz lazım dedim ya.
Evet.
Şimdi lavaş ekmeği yapınca ekmek dağılıyor.
Evet.
Mısır unu kullandığı için böyle sandviç gibi.
Daha Sandviç.
Profesör gibi konuştum ya. Nuri eski haline döndü. <laughs> Şöyle yemesi çok zevkli bir hale gelmiş.
Tamam.
Az marul, az domates. Bunun hiçbir zaman hiçbir una ne bileyim diğer ekmeğe teması sıfır.
Olması gerekiyor.
Şöyle tavuğun da aynı keza. Tavuğa görüyor musun abi?
Abo tavuğa bak hele. Yedikçe yesin gelir ha.
Abi bak bir de fazla katacağız.
Ketçap, mayonez, sos, turşu.
Buna ketçap, mayonez, sos girmez. Zaten sos kullanmıyoruz ama çölyak hastaları için kesinlikle sos ve ketçap mayonez geçerli değildir. Yani gıda ürünleri de yasaktır. Bunun da bilgisini verelim buradan.
Evet.
Yani öyle sos mos sallamayalım.
Bakın nasıl olacak.
Ketçap metçap sallamayalım.
Yok, öyle bir şey yok abi. Ya Allah.
Biraz daha bu glütensiz ekmek için hakkında konuşursak konuşacak çok şey var. Bunu döner olarak da ilk ve tek yapan kişi biziz ve istediğiniz zaman gelmeden önce ya da gelirseniz de ekmeğimiz hazır. Güzel bir şekilde çözüp sizin hizmetinizde olacağız.
O zaman
Glütensiz döner bizim işimiz. Lavaş ekmeği de vardır yani. Siz demeyin lavaş yok diye gelmiyorum. Ama bu daha zevkli, bilginiz olsun.